Yere düştü.
Oğlum ne oldu?
Dondurmanın üstü yere.
Ama buralar hep dondurma olmuş. Ne yaptın böyle? Mustafa dondurma yaptım. Karpuzlu, kolalı ve limonlu ve bir küçücük şaka hazırladım. Acılı ketçaplı dondurma vereceğim. Bakalım ne yapacak? Rüzgar Asaf. Anneciğim. Sana dondurma yaptım. Çok güzel oldular. Şimdi bakalım hop karpuzlu. Al bakalım tadına bak. Beğenecek misin?
Hmm, çok güzel.
Ye bakalım.
Çok güzel.
Hop, hop. Limonlu. Limonlu bardak dondurmamız. Bak bakalım nasıl?
Hmm, güzel.
Ekşi mi yoksa?
Çok ekşi değil.
Yala bakalım.
Hmm, çok güzel hem.
Hadi ya. Şimdi sırada sürpriz bir dondurma var.
Hmm.
Küçük mü küçük, tatlış bir dondurma. Ver bana limon dondurmayı. Koy buraya. Al sen de bunu. Bakalım Rüzgar Asaf bunun tadını beğenecek mi?
Beğenmedim bunu.
Neden? Ne oldu anneciğim? Al bunu ye. Ne oldu?
Ben sadece hep bunu yemek istiyorum.
Onu yemek istiyorsun. Limonlu çok ekşi değil mi?
Değil.
Aa, her yere aktı. Dondurmamız pek olmamış galiba. Arkadaşlar baksanıza. Kolalı dondurma yerlere döküldü. Rüzgar Asaf yiyemeden. <laughs> Ne oldu böyle?
Her yere olmuş.
Asaf hep aktı anneciğim üstüne. Suyu akıyor onun. Ne yapacağız şimdi?
Hayır, şu sandalye akıyor.
Aa, Rüzgar limonluyu çok sevdi. Limonlu yiyor. Sizin de eğer evde kalıplarınız yoksa bardağı doldurun, yapın. Değil mi anneciğim?
Evet.
Aferin sana, afiyet olsun.